Bugün sizinle biraz sohbet edeyim dedim. Bugün Studio One'ı konuşacağız. Studio One'ı bıraktım. Neden bıraktığımı açıklayacağım. Kanaldaki içerik konularını konuşacağız. Kulaklıkları konuşacağız. Ve kanalın geleceğiyle alakalı konuşacağız arkadaşlar. Yani bir nevi sohbet şeklinde olacak. Belki özlemişsinizdir sohbet etmeyi. Ben özledim. Belki ileride canlı yayınlar da yapabilirim. Bilmiyorum. Yani zamanım el verdikçe içerik üretmeye çalışıyorum. Biliyorsunuz Türkiye'nin en yoğun mühendislerinden, ses mühendislerinden biriyim şu anda. Çok fazla iş yapıyorum. Artık sayısını, haddini, kim nereden geliyor, ne yapıyor, kim yazıyor hepsini unuttum. Yani bunlara biraz ara vermem gerekiyor. Biraz sakinlemem lazım. Muhtemelen yavaş yavaş elimi ayağımı da belki çekerim piyasadan. Yani gençlerin önü açılsın. Çok güzel gençler yetişti. Çok güzel prodüktörler, çok güzel ses mühendisleri, yeni nesil, daha modern, piyasayı takip eden insanlar oluştu. İnsanlar çıktı piyasaya. Hepsinin de maşallahı var. Çok iyiler. Hepsiyle de gurur duyuyorum. Şimdi Studio One'ı neden bıraktığımdan bahsedeceğim. Yani daha doğrusu yeni bir DAW'a geçiyorum. Bu DAW'ın ismi de Reaper. Benim yıllarca ikinci DAW'ım olarak kullandığım. Ama tabii çok kalabalık bir DAW, çok meşakkatli bir DAW, çok fazla şey var. Dolayısıyla daha böyle pratik, daha sakin bir DAW'dan Reaper'a geçmek zaman alan ve eğer yoğunluğunuz varsa zorlanacak bir şey, zorlanacağınız bir şey. Dolayısıyla biraz zaman aldı. Şu anda da mesela geçiş dönemindeyim. Tabii bu geçiş böyle zart diye böyle hemen yarın başlıyorum Studio One'a gel başla. İşte Studio One'u bırakıyorum, yarın başlıyorum gibi bir durum yok. Yani bu geçiş başladı. Ama bu ne kadar sürer? Bir sene mi sürer? 6 ay mı sürer? 3 gün mü sürer? Ben Studio One'da yıllarca biriktirdiğim bir ekosistemin, bir workflow'un yani iş akışının birebir Reaper'a aktarılacağını biliyorum. Yani Studio One'ı nasıl kullanıyorsanız veya işte Ableton'ı nasıl kullanıyorsanız, Logic'i nasıl kullanıyorsanız, Pro Tools'u nasıl kullanıyorsanız hepsini birebir Reaper'a aktarabiliyorsunuz. Bu zaman alan bir şey. Bu emek harcamanız gereken bir şey. Şimdi neden böyle bir karar verdiğimi öncelikle teknik olarak açıklayayım size. Yani hem işin duygusal tarafı var. Duygusaldan kastım maddi bir şey değil. Biliyorsunuz Studio One'la alakalı en ufak dahi bir kazancım yok. Hatta çoğu kanal Bir sürü içerik ürettiler, kurs yaptılar, kurs sattılar ve Studio One'ın parasını, kurs parasını onlar yedi yani. Bu kanal yemedi hiçbir zaman. Bu kanal her zaman ücretsiz bir şekilde Studio One göstermeye devam etti. Çok şükür oradaki kurstan gelecek paralara da ihtiyacımız olmadı. Bu şapkayı kafama taktığımdan beri yaklaşık 2014 yılında başladı Mixyap. Mixyap başladığından beri ben şahsen zaten 2010'dan beri, yani 1-1.5 versiyondan beri Studio One kullanıyorum. O zamandan bu zamana bu kanalda çoğu zaman veya herhangi bir ders gördüğünüzde hep arka planda Studio One oldu ya da Studio One'la alakalı teknikler oldu. Bu kanal Studio One'la özdeşleşmiş bir kanal. Yani Türkiye'de Studio One deyince insanların aklına Mixyap gelir. Birçok insanı, belki binlerce insanı Studio One'a alıştıran bu kanaldır. Yani bunu inkar edemeyiz. Dolayısıyla bu kadar Studio One'la özdeşleşmiş bir kanalda bir anda bazı şeyleri kestirip atmak kolay değil. Yani Studio One'dan bir anda ertesi gün başka bir DAW durumu olmayacak ama bu geçiş zamanla olacaktır. Bundan size bahsedeceğim. Şimdi ben bu zamana kadar Studio One'ın belki de çoğu beta, yani geliştirilmesinde, beta testlerinde bulunmuş biriyim. Studio One'la alakalı ücretsiz Türkiye'ye gelip workshoplar verdim Compel'le beraber. Yani Studio One'ın Türkiye'de oturması için her şeyi yaptım. Bunun sebebi bir karşılık beklediğim için değil. Bunun sebebi bence benim şahsıma göre yıllarca bu işe işte emek harcamış biri olarak en mantıklı DAW'ın hem fiyatıyla hem performansıyla hem sunduklarıyla hem her şeyi bir arada yapıyor olmasıyla ve hem de diğer bütün DAW'ların iyi yaptığı şeyleri bir araya getirerek ortak bir oluşmuş bir DAW mantığıyla piyasaya çıkmış olmasıydı. Şimdi ne oldu bu durum? Neye dönüştü? V7 7. güncellemesinde de bahsettiğim gibi yani beni tatmin eden bir güncelleme olmadı. 8'den hiçbir şekilde haberim olmadı. Onun da sebebini açıklayacağım. Normal şartlarda ben her zaman yani kontenjanda bir beta tester olarak değil de daha çok yani Studio One'a emek harcamış insanlar kategorisi var. Studio One'ı sürekli insanlara anlatan, sürekli tanıtan belli bir grup var ve bu grubun büyük bir kısmı da beta'da. Yani Amerika'da izlediğiniz, YouTube'da izlediğiniz, Almanya'da izlediğiniz kanalların çoğunun sahibi beta kanalında bulunuyor. Yani beta testlerinde bulunuyor.
Bunlar aktif olabiliyor, olamayabiliyor. Yani çoğunu ben aktif görmüyorum zaten ama ben sürekli aktif bir şekilde Studio One'da keşfettiğim, özellikle de mixing, mastering ile uğraştığım için mixing, mastering alanında keşfettiğim bütün bug'ları bildirip belki de çok sayıda yeni özellik eklettirdim. Yani siz bunları bilmiyorsunuz. Yani bunun bir listesini çıkarsam bayağı 3-5 sayfa bir işte dosya çıkar yani. Birçok özelliği eklettirdim. Ama mesela V7'den önce veya tam hatırlamıyorum zamanını, biliyorsunuz PreSonus Fender diye bir firmaya satıldı. Amerika'daki bir gitar firmasına, gitar üreten bir firmaya. Fender bunu satın aldığında yeminler ettiler yani. Hani biz Studio One'ı, PreSonus'u hiçbir şekilde değiştirmeyeceğiz. Studio One'ın bir kalitesi var, bir oturmuş ismi var, bir oturmuş ne bileyim user base'i var ve bu user base'e ihanet etmeyeceğiz gibi açıklamalarda bulundular. Özellikle V7'ye güncellemek isteyenlerde çok fazla bu konuyla ilgili tereddüt edenler vardı. Bu tereddüt edenlerin tamamı bu şekilde ikna edildi. Ve ben de buna inandım. Yani hiçbir şekilde Studio One şu anda bulunduğu kalitesinden ödün vermeyecek. Studio One'ın anlayabilmeniz için Studio One'ın çıkış amacını bilmeniz lazım. Şimdi sonradan Studio One'a başlamış olanlar, üst versiyonlarda Studio One'a geçmiş olanlar tarihi bilmezler. Studio One'ın çıkış amacı arkadaşlar, Studio One, Cubase'in yaratıcılarının artık Cubase çok şişti kardeşim. Yani bir sürü özellik ekletiyorsunuz ve Cubase tamamen bir şişirilmiş bir DAW'a dönüştü mantalitesiyle istifa ediyorlar ve kendileri Studio One Software diye bir software oluşturmaya başlıyor. Daha sonra bu software'i satılığa çıkarıp PreSonus'tan bununla alakalı investment alıyorlar. Yani destek alıyorlar diyelim, yatırım alıyorlar diyelim ve Studio One'ı PreSonus kendi bünyesine katıyor. PreSonus'ta da çok güzel insanlar çalışıyor arada. PreSonus'ta köklü firmalardan biri Amerika'da. Ve bunlar bütün özgürlüğünü bu geliştiricilere bırakarak özgürce hiçbir değişiklik yapmadan, yani hiçbir şeylerine karışmadan Studio One'ı tamamen kullanıcıların yönlendirmesiyle ve özgürlüğüyle oluşturuyorlar. 2 çıkıyor, canavar gibi bir update geliyor. Yani inanılmaz bir update geliyor. 1 ile kıyaslanmayacak derecede kaliteli bir update geliyor. 3 geliyor biliyorsunuz. O zamandan beri takip edenler bilirler. Acayip acayip güncellemeler geliyor. Yani diyorsunuz ki oha neler yapmışlar. 4 geliyor. Yine acayip güncellemeler. Yani diyorsunuz ki kardeşim ben buna işte 99 dolar, 149 dolar neyse upgrade parası ödüyorum. 2 yılda bir, 3 yılda bir. Ama değiyor gerçekten. Yani resmen yeniden yazıyorlarmış gibi.
5 geldi, 6 geldi. Her şey dört dörtlük. Sonra Fender satın aldı. Fender satın aldıktan sonra bu emperyalistler artık niye böyle bilmiyorum. Bir şeyler değişti. 7 geldi. Yani hani eksik giderme, tamam mı? Ufak tefek eklentiler, şunlar bunlar. Şimdi 8 geldi. Bakın daha kurmadım bile. O kadar nefret ettim ki daha kurmadım, bakmadım bile. Yani videosunu bile izlemedim. Neler yeni, neler değil. Gördüğüm kadarıyla Ableton'da olan o işte zincir kanal, altta gördüğünüz kanal zincirini onlar da koymuşlar. Falan filan biraz daha yumuşatmışlar. İşte bütün pluginlerini ufak tefek görsel olarak daha böyle göze hoş gelecek hale getirmişler. Vesaire vesaire. Yani Fender Presonus'u satın aldığında zaten şeyden anlamam lazımdı benim. Presonus'un satış müdürünün direkt Fender satın alır almaz aradan 3-5 ay geçtikten sonra gemiyi terk etmesi. Yani kaptan gemiyi terk etti. Daha sonra da insanlarla konuşurken bizim öyle bir içeride beta bölümünde hatta Ozan abi bilir, Ozan Çolakoğlu. O kadar tatlı bir ortamımız vardı ki. Aile ortamı. Herkes birbiriyle işte mesajlaşıyor, yardımlaşıyor. Studio One'ın geliştirilmesi için her şeyi yapıyorlar. Ve insanlardan aldığınız cevaplar çok temiz, çok düzgün, saygıdeğer cevaplar alıyordunuz. Yani o geliştiricilerden bir şey belirttiğiniz zaman ve istekte bulunduğunuz zaman çok böyle sıcak karşılanıyordunuz. Ama bu 7'nin betasında ne olduysa adamlarda bir böyle gerginlik, soğukluk, aynı Türkiye'de herhangi birine dokunduğun zaman sana kafa atacakmış gibi bir hissiyat var ya, hani biri sizinle sürekli tartışacakmış gibi bir gerginlik var ya Türkiye'de. Onun gibi bir gerginlik var. Bir huzursuzluk var. Yani sanki böyle özgürlüklerini elinden almışlar gibi. Salmışlar gibi. Yapıyorlar, yapmıyor değiller. Güncelliyorlar. Sorun gideriyorlar, hata gideriyorlar. Tabi adamların mesleği, ekmeği. Şimdi bu kadar sene, 15 sene uğraştıktan sonra da şimdi Fender'ın dediklerini ya biz yapmıyoruz kardeşim, bırakıyoruz Studio One'ı, gidip ne yapıyorsanız yapın, biz kendimize yeni bir DAW yapacağız diyemezler. Bunu zaten Cubase'de yaptılar. Dolayısıyla adamlar salla başı al maaşına döndü. Bu da neye mal oldu biliyor musunuz? Artık Fender biliyorsunuz cins bir firma. Benim sevmediğim bir firma. Yıllardır sevmediğim bir firma. Yani kanımın ısınmadığı. Nasıl Cakewalk Sonar diye bir yazılım vardı. Şahane bir yazılımdı. DAW vardı. Nasıl bunu bitirdilerse bir yıl iki yıl sonra biz bunu artık uğraşamıyoruz kardeşim. Sizin dediklerinizle Artık yani sınırı aştınız, inek gibi işte o çalışanları, yazılımcıları inek gibi. Şimdi yazılımcılıktan geldiğim için biliyorum yani o duyguyu. Başınızda sürekli sizin vizyonunuzla uyuşmayan, tamamen para odaklı ve sizi yani müşterisini sağmaya odaklı bir sistem kurmuş firmalarda yazılımcılarla anlaşması çok zor oluyor. Dolayısıyla bu yazılımcıların neler hissettiğini çok iyi anlıyorum. Psikolojik bunalımlarını anlıyorum. Hiçbir şey katmadan, görsel olarak çok fazla şey katmadan, ufak tefek yani zaten çoğu DAW'da olan özelliği Studio One'a da getirerek bir şekilde ilerliyorlar. İşte AI olsun, şu olsun, bu olsun. Ve bunu da versiyon atlatıyorlar. Ya 7.2'den bir anda 8'e atladı. Eskiden nasıldı? 7 gelirdi, sürekli güncellenirdi. 7.5'a kadar. 7.5'ta canavar gibi, yani normal şartlarda başka bir firmanın, başka bir DAW firmasının upgrade fiyatı alacağını tamamen bedava verirlerdi. Bayağı bir geliştirirlerdi. 7.5 için mesela o 0.5'lik bir arttırım için bile adamlar işte ne bileyim workshoplar düzenliyorlardı, canlı yayınlar yapıyorlardı, şov yapıyorlardı. Ama ne olduysa bir anda 7.2'den cart diye kardeşim 8'e atladılar. Neymiş? İşte her yıl yeni majör majör bir güncelleme gelecek. Tabii sen her yıl para ödemek zorunda kalacaksın. Bir anda şeyi değiştirdiler. İşte normal bir DAW'dan üyelik gerektiren, işte her ay para ödemen gereken bir DAW'a dönüştü. Yani bir nevi abonelik sistemi geldi. Sağmaya başladılar kısacası. Yani benim zaten o dönemlerde Studio One'a zaten bir alışkanlığım olduğu için böyle hani ha deyince bırakılmıyor biliyorum. Ama ufak ufak böyle bir sinirlerim bozulmaya başlamıştı. En sonda 8'de de kardeşim hiçbir şeyden haberim yok. Herhangi bir davet normal şartlarda işte beta başladığında, yeni bir versiyonun betası başladığında davet gelir. Davet de gelmedi. Ondan sonra da bir mail geldi işte 7'nin beta forumu kapandı diye. Ben dedim işte maintenance diyorlar. Yani bakımdan dolayı kapattık. Bakın. Hani herhangi bir açıklama yok. 8 gelecek diye de değil. Bakımdan dolayı kapattık dediler. Bakımdan dolayı kapattık. Tamam ben de bekliyorum işte herhalde yeni bir şey gelecek falan. Ben yazın çıkacağını düşünüyorum. Hani bu dönemde 7.5'a kadar geliriz. Büyük bir güncelleme sunarlar. Yani bu 8 aslında 7.5 yani onu söyleyeyim size. Şimdi para kesiyorlar ama bu 8 dedikleri aslında 7.5 bence. Yani özelliklere baktığımızda.
Bir baktım geçen günlerde Studio One 8 çıkmış. Ya hiçbir şeyden haberim yok. Ben güncelleme bekliyorum. Hani forumun, beta formunun geri açılmasını bekliyorum. Meğer arka plandan bunlar kendi kafalarına göre adamları tutmuşlar. Mail attım, dedim hayırdır yani, biz yıllardır bu işin içindeyiz. Yıllardır Studio One'ın şeyi için uğraşıyoruz falan. Bir agresif, bir böyle ters bir cevap geldi. Biz işte şöyle böyle aktif değilsin bilmem ne de işte rapor yazmamışsın falan filan. Dedim ki kardeşim ben mix mastering mühendisiyim. Yani ben bug'a denk gelmediğim zaman, çalıştığım sistemde bug'a denk gelmediğim zaman ben nasıl rapor edeceğim? Oyuncak değil ki bu, benim mesleğim bu. Hani oturup DAW'la akşama kadar oraya tıklayayım buraya tıklayayım oyun oynamıyorum. Prodüksiyon da yapmıyorum. Benim denk gelmedim yani. Sizin kategorileriniz var. Prodüktörler, mix mastering mühendisleri, ses tasarımcıları, beatmaker'lar diye kategorileriniz var. Ben de mix mastering bölümünde hataya denk gelmedim. Dolayısıyla sadece bir tane diyor rapor vermişsin. Kardeşim şimdi sorunsuz çalışan bir DAW'da ben neyin raporunu vereyim değil mi? Yani dedim biraz ayıp olmuyor mu falan filan. Biz seni dedi şeye bağlayalım. Marketing takımına bağlayalım. Marketing. Ya ben Studio One'ın marketingcisi miyim? Studio One'ın ben satışından para mı alıyorum? Komisyon mu alıyorum? Ne alıyorum yani? Marketing takımı. Bana ne vereceksiniz karşılığında? Ben Studio One'ın videolarını çekeceğim. Bana ne vereceksiniz karşılığında? Hiç. Beni maaşa bağlamanız lazım. Çalışan olmam lazım ki ben Studio One'ın marketing için uğraşayım. Bana ne? İşte o zaman yeni gelecek şeylerden haberin olur falan filan. Dedim ki bak ben bir şeylerin peşinde değilim. Ben önden gelecek şeyleri önden gördüğüm için güncellemeleri, bununla alakalı anlatım yaptığım zaman kanalımda bunları önden test edip öğrenmiş oluyorum. Ve çıktığı gün, siz yayınladığınız gün ben bunu direkt otomatik bir şekilde insanlara rahatlıkla anlatabiliyorum. Çünkü soru geliyor. Bir sürü soru geliyor. Abi bu özellik, şu özellik bilmem ne derken anında cevap verebiliyorum. Yani ben bilgi amaçlı giriyorum beta'ya bir yerde de. Ve özellik test ederek giriyorum. Zaten betaların hiçbirinde iş yapmıyorum zaten. Hani profesyonel işlerin tamamını çalışan versiyonda yapıyorum. Falan filan işte yine ters cevaplar maille. Dedim ki ya siz dedim yazıklar olsun size dedim ya. Yani beni tanımıyormuş gibi konuşuyorsunuz dedim.
Ondan sonra saldım yani. Ondan sonra da bir duyuru yaptım. Böyle böyle benim için Studio One bitmiştir diye. Arkadaş 5 tane 10 tane mail geldi. Bilmem özel mesajlar işte Presonus çalışanlarından ondan bundan. İşte sana lisans verelim, şöyle yapalım, şuraya bağlayalım. İşte konuşalım, görüntülü konuşalım, toplantı yapalım. Hatta benim kapalı Discord'larda bile buldular yani. Hani Discord'dan gelip ben burada böyle böyle çalışıyorum. Sana işte lisans sunalım, ürün gönderelim, bilmem ne yapalım falan. Dedim ki bak ben yani sizin götü boklu 149 dolarınızı veremeyecek, yıllık 149 dolarınızı veremeyecek bir adam değilim çok şükür. Benim betayla bilmem neyle işte lisansla, şunla, ürünle mürünle işim olmaz. Ben prensipleri olan bir insanım ve sizin 10 yıldır, 15 yıldır programınızı anlatan ve bunu Türkiye'de en tepeye koymuş, en çok kullanılan DAW'lar haline getirmiş biri olarak bana karşı yapmış olduğunuz saygısızlığa ben tepki gösteriyorum. Ve öyle bir hale geldiniz ki artık Fender yüzünden milleti sağmaya başladınız. Yani ben Studio One'la alakalı anlatıp da savunduğum, neden Studio One konusunda anlattığım çoğu şeyi iptal ettiniz yani. Durum bu. Şimdi de Reaper'a başladım. Reaper'da işte 6'da bıraktım, 7'de tekrar bir sürü güncelleme gelmiş. Çok güzel güncellemeler var. Yani ucu bucağı olmayan bir DAW. 5000 10.000 tane script'i var. Harici yani bir nevi tam bir komünist DAW'ı diyebiliriz yani <laughs> Reaper için. Ama Studio One'a bir emperyalist işte bir DAW'ına dönüştüğünü söyleyebilirim. Hatta bakın arkadaşlar size şimdiden söylüyorum, yavaş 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 başka DAW bakmaya başlayın. Studio One'a çok fazla güvenmeyin. Yani benim az buçuk tecrübelerime güveniyorsanız benim burnuma kötü kokular geliyor. Bu işin sonu yok. Böyle giderse bu işin sonu yok. Yani her şey olabilir. Anlatabiliyor muyum? Çünkü Fender Presonus alırken 380 milyon euro kredi çekmiş. Ve bunu geri ödemesi lazım. Ve bunu ödeyebilmesi için de kullanıcılarını teker teker sağması lazım. Presonus'u, bir markayı, Studio One gibi bir ismi yaptıkları ilk iş Fender'a çevirmek. İsmini değişti. Fender Studio bilmem ne. Bütün ses kartlarında Presonus yazan ses kartlarının tamamını Fender olarak değiştirdiler. Presonus'u yok ettiler Presonus'u. Presonus diye bir marka kalmadı yani. Yıllarca insanların güvendiği, belli bir kalitesi olan, belli bir şeyler sunan, belli bir ne bileyim dünya çapında tanınırlığı olan firmayı tuttular, yok ettiler arkadaş. Presonus diye bir şey kalmadı piyasada. Böyle egolu firmaların, böyle bu kadar borca girerek Presonus'u satın almış bir firmanın Sonu iyi değil. Zaten sallantıda bir firmaydı. Anlatabiliyor muyum? Krediyle ayakta duruyorlar şu anda. Dolayısıyla ne bileyim, prodüksiyon yapıyorsanız Ableton'a geçebilirsiniz. Logic'e geçebilirsiniz. Cubase'e geçebilirsiniz. Ses tasarımı yapıyorsanız bence en iyi DAW Reaper. Ses editingi, video editingi, bu tarz şeyler yapıyorsanız film editingi, sesle alakalı. Pro Tools var. Studio One'la şu anda kullanılabilir. Mesela 1-2 versiyon daha devam edebilirsiniz yani. Ama bir yandan da yeni bir DAW öğrenmeye başlayın derim size. flstudio var beatmaker'sanız. Anlatabiliyor muyum? Mix mastering yapıyorsanız Logic kullanabilirsiniz. Cubase kullanabilirsiniz. Ben Reaper'a geçeceğim. Çünkü 60 dolar veriyorum lisansına. İki versiyon boyunca kullanabiliyorum ve şu anda satın alınamayacak tek DAW, parayla satın alınamayacak, yani sahibini satın alamayacağınız tek DAW Reaper arkadaşlar. Çünkü Reaper community DAW'ı. Yani bir topluluk DAW'ı. Ve bunun sahibi adam, yani Reaper'ı yapan, Cockos'u üreten, firmayı açan adam Winamp'ı daha önce 100 milyon, 80 milyon dolara AOL'a sattı. Yani şimdinin parasıyla en az 200-300 milyon dolar yapar o para. Yani adam dünyalığını yaptı. Manyağın teki zaten. Hani adamı görseniz parayla pulla işi olan bir adam değil. Zaten dağda domuz eksik. Ki Reaper'da para kazanan bir DAW. Para kazandı yani, siz belki takip etmiyorsunuz ama gaming audio ile uğraşanların tamamı, gaming ile alakalı ses tasarımı yapanların neredeyse tamamı Reaper kullanıyor şu anda. Dolayısıyla yani böyle gel kardeşim orada bir tane emperyalist firma, ben sana şu kadar para vereyim Reaper'ı satın alayım diyecek pozisyonda değiller. Adamı parayla satın alamazsınız. Adam zaten dünyalığını yapmış. Yani milyar dolar vermeniz lazım. Milyar dolar verseniz de ne değişecek adamın hayatında? Adam zaten öyle yaşayan bir insan değil. Adam tamamıyla keyfi, sosyalist bir adam yani. Durum bu. Şimdi kanalda içerik konularından bahsedelim. Sohbetimizin bu bölümünde kanalda pluginler tanıtacağım artık. Teknik taktik şeyler vereceğim. Reaper'la alakalı bir şeyler keşfettiğimde onunla alakalı konuşacağız. Reaper'ı işte Studio One'dan Reaper'a geçişimle alakalı geçiş dönemimi anlatacağım. En çok kullandığım pluginlerden bahsedeceğiz. Kendi pluginlerim var. Onlarla uğraşıyorum. Bazı geliştirmelerim var. Ama tabii kod yazması kolay değil arkadaşlar. Yani özellikle de yoğunluk döneminde oturup kodla uğraşamıyorsunuz. Böyle bir sene geçireceğiz Allah nasip ederse. Ama ben ağırlığı DAC'lara, biraz da hi-fi sektörüne girmek istiyorum. Çünkü hi-fi'yi profesyonel audio'dan çok fazla ayıramıyorum.
Gördüğünüz gibi yani kulaklıklar benim artık bir hobim oldu. Bunların içerisinde stüdyoya uygun olanları var, olmayanları var. Kulak içi kulaklıklarda inanılmaz bir gelişme var. Bakın ben size bugün bunları gösteriyorum ya. 5 sene, 10 sene sonra anlayacaksınız. Nasıl hiçbir şey yokken piyasada, hiçbir içerik yokken Mixyap'ı kurduysam bazı çok şükür piyasayı iyi takip etmemden dolayı öngörülerim var. Bunlar, bu kulak içiler, kulaklıklar artık %90'ı dünyada insanların müzik, yani müziği bunlarla dinliyor. Bunlar da bu kanalın bir parçası olacak. Hatta yani hiç ben size fikir vereyim, eğer kanal açmak istiyorsanız örneğin YouTube'a bir kanal açmak istiyorum ama kanal fikrim yok. Para kazanamazsınız, o ayrı. Yani onun için yapmayın. Ama kanal açmak istiyorsanız mesela IEM'lerle, kulak içi kulaklıklarla alakalı kanal açabilirsiniz. Ama bu kanal onları da ya zaten milyonlarca, milyarlarca ders anlattım yani. Artık herkes bu kanala girip mixing, mastering ile alakalı böyle çok fazla değişen bir sistem de değil zaten bu. Yani 5 yıl önce yaptığın EQ ile bugün yaptığın, kick'e yaptığın EQ arasında çok bir şey değişmiyor. Anlatabiliyor muyum? Ya da işte vokal neyse, kaydın neyse 5 sene önce bugün de aşağı yukarı aynı şekilde kaydediyorsun. Zaten AI çıktı. Vesaire bir sürü şey var. Yani kanalda böyle mixing, mastering, ufak tefek içerikler de olur. Ama ağırlık olarak kulaklıklar, DAC'lar, amfiler. Bu bir hobi, bu bir tutku. Kulak içi kulaklıklar. Aşırı zevk alıyorum. Bunlarla alakalı konuşacağım. Bunlardan bahsedeceğim. Ürünler göstereceğim size. Ürünler tanıtacağım. Yani kanalın geleceği de buraya doğru yönelecek. Tabii ki profesyonel audioyu bırakmayacağız. Profesyonel audioda anlatılması gereken çok acayip bir plugin çıkar. Keşfederiz. Onları koyarız. Zaten piyasada şu an çıkmış çoğu plugin'in arkadaşlar ben çok çok önceden erişimim oluyor. Çok şükür çevremiz var. Erişimimiz oluyor. Aktif olarak birçok firmanın işte yazılımlarının geliştirilmesinde yardımcı oluyorum. Kendime göre bazı projelerim var. Belki kulak içi kulaklıktır, kulaklıktır. Stüdyoda çığır açacak bazı şeyler, düşüncelerim var. Yani bu 5-10 yıllık süreçte Allah nasip ederse, Allah ömür verirse. Durum bu yani. Siz de bunu paylaşmak istedim. Hem de biraz dertleşelim dedim. Bayağıdır kanalda da içerik atmıyorduk. Varsa yorumunuzu yazın. Bu arada algoritmada şey çıkmış işte, içeriğimizi beğendiyseniz lütfen kanalımıza abone olun gibi. Artık biliyorsunuz yazıları Konuştuğunuz her şeyi yazıya döküp algoritma bunu çekip içeride ne dediğinize de bakıyor. Buna göre insanlara öneriyor. Dolayısıyla bu kanaldaki videoları, bu kanalı seviyorsanız, bu kanaldaki videolar hoşunuza gidiyorsa, bu kanalın daha çok kitlelere ulaşmasını, daha çok içerik üretmesini istiyorsanız, bu kanalın böyle ne bileyim nadasa çekilmesini istemiyorsanız videoları paylaşın. Yani şu kanalı bir 40 bin yapamadık ya, kaç bir senedir 1000 tane abone gelmedi yani. Yazık günah. Neyse. Kendinize iyi bakın. Benim de sistemlerim var. Bakın hiçbir kuruş kazanmadan size ürünler gösteriyorum. Size videolar anlatıyorum. Size eğitimler veriyorum. Size gelişmelerden bahsediyorum. İçerik üretmeye çalışıyorum. Orada abonelik bedava, like bedava, videoyu paylaşmak bedava, cebinizden para çıkan bir şey değil. Kanala destek olun. Mixyap'ın ayakta kalması lazım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.